Adalet mülkün temelidir, aile ise toplumun temelidir. Anayasamızın ailenin korunması ve çocuk hakları başlıklı 41. maddesi aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar hükmüne yer vermiştir. 1926 yılında yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu'nda yer alan aile hukukuna ilişkin düzenlemelerde anlaşmalı boşanma ve nafaka dışında büyük kapsamlı değişiklikler bugüne kadar yapılmamıştır. 4721 sayılı Medeni Kanun'da dil sadeleştirilerek temel konular aynen korunmuştur. Aile hukukuna ilişkin sorunların çözümüne katkı sunmak amacıyla aile mahkemelerinin etkinliğinin artırılması, aile üyelerinin haklarının daha iyi korunması projesini de Avrupa Konseyi ile işbirliği içinde başlattık. Projemiz adalet ve aile gibi iki önemli kavramın temelinde yükselmektedir. Bu iki kavramın merkezinde sorunlara hukuki çözümler geliştirilmesi ve aile mahkemelerinin etkinliğinin artırılması hedeflendiğinden sonuçları itibariyle sadece yargı sektörünü değil, esasen tüm toplumu ilgilendirmektedir. Projemiz aile mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılama usulüne dair kanunun yürürlüğe girdiği 18.1.2003 tarihinden günümüze kadar ilk defa bir bütün olarak ele almaktadır. Aile hukukunda ortaya çıkan güncel sorunlar 6284 sayılı kanun uygulamaları çalışma konuları arasındadır. Projede akademinin yanı sıra Hakimler Savcılar Kurulu, Yargıtay, Adalet ve Aile Bakanlığı'nın ilgili birimleri, barolar, sivil toplum kuruluşları ve üniversiteler yer almaktadır. Pilot adliyelerimizi batıda İzmir, doğuda Kars, güneyde Hatay'a kadar ülkemizin 7 bölgesinden belirledik. Aynı zamanda iş yükü ve mahkeme sayısı bakımından da çeşitliliğe önem verdik. Bu sayede tüm bölgelerimizin aile hukuku bakımından sosyal, kültürel ve hukuki durumunu görüp buna göre çözüm önerileri getirmenin daha isabetli olacağını değerlendirdik.